Merhaba sevgili gençler.
<laughs> Açılışı bu sefer Taner yaptı. Orijinal bir açılışla karşınızdayız. <laughs> Gerçekten vlog çekmek gibi bir niyetim kesinlikle bugün yoktu.
Gençler dedim. Hmm.
Ee, ama o kadar güzel bir yere geldik ki çekmeden yapamayacağım sanırım. O yüzden şöyle bir vlog başlatıyorum arkadaşlar. Ee, devamı ne zaman gelir inanın ki bilmiyorum. Sadece burayı göstermek istiyorum. Bu vlogun içerisinde olsun istediğim için Gülhane Parkı'na geldik. Böyle gölge bir yer bulduk. Hemen oturup biraz bir şeyler atıştırıyoruz, dinleniyoruz. Bu arada bugün e, arkadaşımın kafesine gittik. Aslında vlogu sabahtan başlatacaktım ben. Ama e, olmadı yani kısmet olmadı, başlatamadım, çekemedim.
Ya ben oraya oturabilir miyim? Lütfen sen annemle
Sonra da vazgeçtim. Tamam. Gel. Sonra da çekmekten vazgeçtim. Dedim ki yok çekmeyeceğim. İnanılmaz sıcak ve bunaltıcı bir hava var burada. İstanbul'da nemli yani aşırı nemli. O yüzden neyi ne kadar çekerim bilmediğim için böyle dolu dolu bir vlog da çekemeyeceğimi düşündüğüm için e, çekmekten vazgeçmiştim. Ama buraya gelince dedim ki çekmem lazım dedim.
İstiyorum baba ben.
Çok güzel bir yer çünkü.
Sen anlamadın mı demiştemi?
Size şöyle biraz çevreyi göstereceğim.
Anne bak ben. Bak buraya geldi ya, buraya kadar zor.
Bakıyorum anneciğim. Evet. Hmm, çok güzel bir şeymiş. Çok güzel bir park var burada. <laughs>
Orada, orada.
Bir iki tane fotoğraf çekildik. Şimdi devam ediyoruz. O kadar güzel ki her yeri çekmek istiyorum arkadaşlar ya. Gerçekten. Bol yeşillikli gölge. Çok sıcak normalde ama buraları esiyor tabii. Ormanlık olduğu için, ağaçlık olduğu için. Ben şey düşünüyordum hani böyle çok fazla evin içerisinde vlog çekiyorum. Hep evin içinde vlog çekiyorum falan diye düşünüyordum. Ama evin dışında çektiğim vloglar maalesef izlenmiyor. Yani illa evde bir şeyler yapmam lazım. Ya yemek yapmam lazım ya temizlik yapmam. Özellikle temizlik yaptığım vloglar izleniyor. Hani bu tarz vloglar dışarı, dışında dışarıda böyle gezerken çektiğim, doğayı çektiğim vesaire vloglar kesinlikle izlenmiyor. O yüzden e, bu vlogları daha çok bana anı kalsın, bize anı kalsın diye çekiyorum. Ama full de burada olmayacak bu vlog tabii ki. Böyle kısa kısa buradan çekeceğim. E, sıradaki vlogun içerisine dahil edeceğim. Şimdi bir dondurma molası verdik arkadaşlar. Bir yerde oturup dondurma yiyeceğiz. Sonra devam edeceğiz. Tekrar arabanın içerisinde bir güncelleme çekeyim arkadaşlar. İkinci gündeyiz. Ee, saat on bir buçuk on ikiye geliyor. Biraz geç kaldık açıkçası. Nereye gidiyoruz? Kemerburgaz Kent Ormanı'na gidiyoruz bugün arkadaşlar.
İşte bak.
Şöyle atlar var arkadaşlar. Karşıda görüyorsunuz. At binme yeri var. Çok güzel bir yer. Çok güzel bir yer gerçekten.
Geç bakalım. Şöyle kocaman bir parkur var arkadaşlar. Böyle aşağı kadar. Şurası çıkış. Harika bir şey yapmışlar çocuklar için gerçekten. Eğer Taner binmek isterse şimdi binmek istiyorum diyor ama ata da bindireceğiz onu.
<laughs> İnşallah abi. İnşallah.
<laughs>
Bir şey yok mu burada? At mut. Atsak yer aslında.
Evet. Güzel mi anneciğim? Ay küçücük.
Eline dikkat et Taner.
<laughs> Küçücük boynuzları var bak bak.
Eline dikkat et.
Evet. Ver bakalım yiyecek mi Taner?
Uzak tut elinden.
<laughs>
Aldı yedi, gördün mü?
Aldı.
Bunu da ver. Bunu ver bunu. Onu yemez.
Şöyle oturduk bir bankta arkadaşlar. Biraz soğuk bir şeyler içiyoruz. Çekirdek falan. Arabamız da şurada. Biraz önce karşı taraftaydık. Şu gördüğünüz karşı taraftaydık. Daha sonra yolun karşısına geçtik. Burada da böyle ormanlık bir alan burası da. Piknik yapılabiliyor.
Çek, çekme.
Şimdi markete geldik arkadaşlar. Birkaç eksiğim vardı. Eve gitmeden önce markete uğradık. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Üstümü çıkarmadan hemen bir şeyler aldık. BİM'e falan uğradık. Snowy'ye uğradık. Onları göstereceğim. Sonra e, artık üzerimi falan değiştireceğim. Şöyle küçük bir kıvırcık aldık. Taner kendine süt aldı. Bir tane daha. Salatalık bitmişti. Şu küçük salatalıklar çok güzel oluyor. Snowy'den aldım bunları yine. Patatesim az kalmıştı. Görmüşken patates aldım. Şöyle kavun aldık. Taner normalde karpuzu çok seviyor. Kavunu sevmiyordu. Ama artık kavunu da seviyor. O yüzden görmüşken istedi. Aldık bir tane böyle. Şöyle biraz soğan aldım. Soğan mezesi yapacağım çünkü birazdan. O yüzden soğan aldım.
Şöyle iki tane ekmek. Yoğurt aldık. Bir de pirincim bitmişti. Pirinç aldım artık. Alışverişimiz bu kadar. Şimdi ben üzerimi falan değiştireyim. Biraz dinleneyim. Size de sanırım e, soğan mezesini yaparken görüşürüz. Bu arada çok güzel bir gün geçirdik gerçekten. Saat bayağı şu an geç kaç geç dediğimde yani akşam altı falan oldu işte. Allah'tan yemeğim vardı. E, bulgur pilavı ve patates yemeğim vardı. Yanına dediğim gibi bir soğan mezesi yapacağım. Çok lezzetli oluyor çünkü. Hatta bir kere e, hatta short'ta da paylaşmıştım sanırım onu. Ama e, vloglarımın içerisinde falan yok. O yüzden size birlikte yaparız diye düşünüyorum. O şekilde günümüz devam ediyor. Bu videoyu da bu akşama kadar e, devam ettireceğim. Daha sonra da yarına yetiştirmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Mutfağın da şimdiki hali bu arkadaşlar. Mutfağı da toplamam lazım. Bu arada makineye çamaşır da atmam lazım. Onları da hemen hızlıca halledip ondan sonra yemek faslına geçmek istiyorum. Bayağı eğlenceli, bayağı güzel bir gün geçirdik gerçekten. O Adventure Park olan yere ilk defa gittik. O yüzden Taner de bayağı bir eğlendi. Taner zaten böyle ormanlık alanları falan çok seviyor. O yüzden hiç sıkıntı çekmiyoruz yani. Bayağı eğleniyor. Şimdi makineye de çamaşır atayım. Ondan sonra yemek faslına geçeceğim. Allah'tan yemeğim var dediğim gibi. Sadece bir soğan mezesi yapacağım yanına yemeğin. Onu da dünden beri canım çekiyor, aklıma geliyor. Dedim bugün yapayım. Nar ekşim yoktu. Bim'den aldım hemen gelirken. Önce bir renkli atacağım. Sonra beyaz atacağım arkadaşlar. Zaten çok fazla yokmuş. Bari biriktirmeyeyim dedim.
Makineyi de çalıştırdık. Şimdi soğan mezesi için şöyle iki tane soğan kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle dört parçaya böleceğim soğanlarımı. Hatta ben biraz daha şöyle küçük yapacağım. Tenceremi alıyorum. Böyle böyle. Şimdi soğanları şöyle birkaç parçaya böldükten sonra arkadaşlar sıvı yağımı da tencereye döktüm. Yine bir tatlı, bir tatlı kaşığı şeker koyuyorum. Şöyle bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Güzelce karıştırıp tencerenin kapağını kapatacağım. İyice karamelize olması lazım soğanların. Bir kere yapmıştım dediğim gibi ama lezzeti çok güzel oldu. Efsane oldu yani. O yüzden dün de aklıma gelince dedim ki yapayım. Nar ekşisi de aldım ben bu arada ama market alışverişine göstermemişim. Ben de almadım mı acaba dedim. Korktum bir an çünkü kasada, kasaya kadar geldiğime eminim yani. Meğer Servet koymuş. Sen onu niye <laughs> koydun?
Bulamadım.
Gerçekten korktum biliyor musun? Dedim ki almadım mı acaba dedim.
Bulamadım işte.
Çünkü özel olarak onun için gittim asıl.
Evet. İçecekleri koyup kendimi koydum.
Kapağımızı kapatalım.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Soğan mezesi. Şimdi güzelce karamelize olana kadar böyle bekleyecek arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı karamelize oldu gördüğünüz gibi. Umarım gösterebiliyorumdur. Şöyle yapayım. Şimdi içerisine kırmızı toz biber ve kimyon koyuyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Çok lezzetli oluyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Sonra şöyle bir iki yemek kaşığı kadar nar ekşisi koyuyoruz arkadaşlar. Genelde bunu kebapçılar yapıyormuş soğan mezesini. Şöyle birazcık karıştırıp kapatacağım altını. Hazır zaten. Şöyle bir tabağa alacağım arkadaşlar. Şöyle bir soğan mezemiz oldu. Bu kadar çıkıyor zaten iki soğanla. Siz isterseniz soğanı arttırabilirsiniz. O zaman malzemelerini de ona göre ayarlarsınız. Ama bence kesinlikle deneyin. İnanılmaz lezzetli bir tarif. Gördüğünüz çok da pratik. Misafire de çıkarabilirsiniz mezeler için. Bence çok iyi bir meze.
Çamaşırlarım bitti arkadaşlar. Yemeğimizi de yedik. Bunları astıktan sonra mutfağı toplayacağım. Başka da bir işim yok. O yüzden artık kapanış yapayım istiyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuza kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.